Arkadaşlar dur şu anda çekiyorum. He. Hepsize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her saniye yaşlanıyorum oynayacağız. Hemen şuraya atlayalım. Erkeğiz. Biz erkeğiz. Hemen şöyle ben ne kadar ben bu kadar yaşlıyım. Ayarlardan. Ayarlar nerede? Müzik kapalı. Ha, tamam. Şimdi hemen revit yapalım. Hı. Ve evet. Şimdi hemen basalım basalım. Gidelim. Ben şu parkuru yapmak istiyorum. Ama şöyle gidelim, şu parkuru yapalım. Şimdi oraya doğru yol alıyoruz. Oy karizma. Üf. on iki yaşında fena havalıyım. Ben şöyle çok kötü ya. Ben o saçı hiç sevmiyorum. Ben şöyle şuradan geçelim. Şuraya çıkacağız ve bas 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 bas. Şöyle çok basit bir şekilde hemen geçelim. Burada hemen şöyle şöyle atlayalım. Hop hop hoppala. Hoppala hop. Ve basitti arkadaşlar. Ha şöyle şuradan da geçelim ve ha, ama yaşlanmaya başladım artık. Sen bas. Tabi efendim diye basıyoruz. Hadi hadi. Hadi aşağı düşmeyeyim. Arkadaşlar çok korkuyorum aşağı düşeceğim diye. Oy, yaşımda bir havalıymış. Hayır hayır. Hayır, sakallarım çıkmasın arkadaşlar. Sakallarım çıkarsa beyaz olacak. Hayır ya. Hayır. Ya, çıktı ya. Çıktı sakallar ya. Üf ya. Ölmemem gerekiyor ya arkadaşlar. Neyse hemen gidelim başka bir şey yapalım. Aa şu kaç Roblox? Ay Roblox demişim ya. Hem Squid Game oynamak istiyorum arkadaşlar. Squid Game nerede? Arkadaşlar şimdi e, Squid Game'i buldum. Buradan hemen kaç kazanım olduğuna bakalım. on kazanım. Hadi gelin sizle bir on kazanalım. Şöyle. Hayır hayır hayır. Gelişmeyeyim. Gelişirsem tekerlekli sandalyem olacak. Hayır, gelişmeyeyim ne olur ya. Gelişirsem tekerlekli sandalyem olacak. Arkadaşlar bu oyunu oynayanlar biliyor. Ben bu oyunda birazcık geliştim. Hemen gidiyorum on kazan on tane kazanmaya. Şimdi bakalım. Bu hayır.
Arkadaşlar lo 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 diye ses duyuyorsunuz. Bakın şöyle lo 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 diye bir ses geliyor. Ha şöyle şuraya zıplayalım. Hayır bakın işte. Şöyle zıplayalım. No. Arkadaşlar böyle taktikli değil. Gerçek Squid Game gibi oynayacaksınız bunu. Bunun taktiği yok. Ha şöyle çıkalım çıkalım da e, nasıl çıkıyorum ben Allah aşkına ya. Hayır arkadaşlar. Şuna. Heh, hadi. Yine ben senden daha yaşlıyım. Sen geç. Hayır. Ee, yani. Arkadaşlar neyse ben bir oraya kadar ge- geri geleyim. Arkadaşlar şimdi ben bir kere kazandım. Gideceğim Squid Game'e girmeye çalışacağım. Belki on galibiyetim vardır. Hadi şimdi gidelim girmeye çalışalım Squid Game'e. Tamam. Arkadaşlar. Şimdi gelin bir, de, bir daha sizle kazanalım. Şu anda iki kazanım var. Bir tane daha kazanacağız. Sizlerle birlikte. Şimdi hayır arkadaşlar tekleri düşmem ama çok sektim. Çok sektim arkadaşlar. Şimdi hemen karizmamızı olalım elli yaşında. Sonra ondan sonra da beyaz sakalımız çıksın. Gel abi. Burası. elli yaşında karizmayı böyle. <laughs> Arkadaşlar nasıl şakaydı ama. Yine dik gittik. Şimdi hemen gidelim adama. Hayır hayır. Sa Hadi sakallarım çıkmasın, çıkarsa beyaz. Arkadaşlar ben burada kaç saattir oynamaya çalışıyorum ama bir bitiremedim. Ha, şuraya, şuraya, şuraya. Artık şurasıdır galiba. Ve, ve arkadaşlar dördüncü galibiyetimizi de aldık. Altı galibi, altıncı galibiyetimizi alacağız. Sonra da sekiz. Neyse arkadaşlar. Hadi şimdi gidelim. Hatta ben sizin için şuraları bir hızlıca oynayayım. Arkadaşlar ben şimdi sekiz galibiyet yapıp geldim. Bence diğer oynadıklarımda da bir iki galibiyet kazanmışımdır oynayarak. Hadi şimdi bir girmeye çalışalım. Tamam diyelim. Hayır, son bir kez daha oynayalım. Sonra Squid Game haritamıza girelim.
Şöyle tırmanmaya başlayalım. Bu arada yüzüm de çok çirkin oldu. Canavar yüzü ya. İskelete dönüştüm. Birazdan daha da iskelet olacağım <laughs> arkadaşlar. Bence şu efendim şudur. Hayır efendim. Arkadaşlar benden daha genç olan birileri var mı? Hayır, illa ben atlayacağım arkadaşlar. Çünkü neyim? Ben onlardan daha gencim. Hadi gidelim. Atlayalım. O değil, o değil. Ha o. Arkadaşlar bu sanırım. Sonra bu. Sonra abi o kadın nerede? Hayır arkadaşlar ya. Arkadaşlar şimdi bir galibiyet daha kazandım. Hadi gidelim Squid Game'i oynayalım. Ha şöyle. Squid Game nasıl bir şeymiş? Ha otuz saniye duru. otuz saniye şeyde duru da oynarım belki arkadaşlar. Şimdi hemen on galibiyetimizle. Hayır, bir de oynaymak istiyorum. Ha şöyle. Git bas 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 bas. Dur. Arkadaşlar çok eğlenceli. Hop. Burası bir on falan veriyordur bence. Hayır arkadaşlar ya. Aa, döndü. Döndü. Ya arkadaşlar ya. Ha, şöyle duralım. Bas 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 bas. Duralım. Dön. Şöyle. Heh. Arkadaşlar çok zorlandı. Ve kazandım arkadaşlar. altı galibiyet, altı galibiyet aldım. Şimdi hemen Rabbit yapamıyoruz. Gidelim. Ha, bu arada Squid Game oynarken sizi unutmuşum. Özür dilerim. Lo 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 lo. Haydi gidelim şimdi. Kaç galibiyet istiyor orası?
Kaç galibiyetmiş abim? Ha, otuz galibiyet. Ben altı, on galibiyetim var. on altı. Ee, tamam arkadaşlar. İki kez daha oynadığımda üç kez. Üç kez oynayacağım. Hemen şöyle döndü. Hop. Ne oldu? Arkadaşlar bu bize şekil yapıyor. <laughs> Hadi. O, artık yüz yaşındayım ya. Bana birisi yardım etsin. Ya arkadaşlar ve attı. Arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmanıza gerek yok. Abone olunca o bildirimler otomatik olarak açılıyor. Yorum yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.